Doğadaki İşsiz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çakmak olmadan nasıl ateş yakılabilir onu göstereceğim. Gerekli malzemeler 4 tane odun parçası. Bu odunların işlevine bir tanesinin ortası delik olacak şu şekilde. Bu en alt katmanda bize küllerin oluşumunu sağlayacak malzeme. İkincisi bu. Bu en önemli malzememiz. İp gergin olmalı ve bu ipin asıl amacı buna dolamak. Ve bu buraya oturduğu zaman çevirme sonucunda, yani şu hareket sonucunda bize kül elde etmemizi sağlayacak. Biz son olarak son malzememiz de bu. Bunun aslında pek bir amacı yok ama bunu en üstten şu şekilde tutmamızı yarayacak. Ve başlayalım arkadaşlar. Doğanın sizlere neler verebileceğini, sizlerden neler götürebileceğini en iyi bu kanalda zaten anlayabileceksiniz. Malzemelerin hazırlanması çok kolay. İpi şöyle eğik bir oka, ok şeklinde geçiriyoruz. Ve hani şu salınmayı elde edecek. Yani şu görebildiğiniz üzere şöyle dönmesini sağlayacak. Bu dönme belli bir noktadan sonra bize ateşi, yani hani kıvılcımı elde edecek. Ve kıvılcım olduğu zaman aşağıdaki çalılara o kül yığınını dökeceğiz ve oradan üfleyerek ateş yakacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Ki daha önce de yaptım birkaç kere. Ateş yakabildim. Hani elle yapmaktan daha iyi. Neden? Çünkü elle yaparsanız eliniz nasır tutabilir, yaralanabilirsiniz, kanayabilir, canınız acıyabilir. Yani bu yöntem aslında daha kolay. Ya tabii eğer çakmak taşı gibi malzemeler bulabiliyorsanız o malzemeler sizin işinizi daha da kolaylaştırır. Daha rahat bir şekilde kıvılcım elde etmenizi sağlayabilir. Aslında insanlar ilk ateşi çoğu kişi farklı farklı şeyler söyler. Hani nasıl bulunmuş, nasıl edilmiş. Kimi der ağaca yıldırım çarpmış, ağaçtan bulunmuş. Kimi der insan işte taşı atmış, işte o da çakmak taşıymış, başka bir çakmak taşına denk gelmiş. Orada da petrol varmış, o şekilde yanmış. Kimi der işte benim gibi biri <laughs> oturmuş, saatlerce böyle odunu birbirine sürttürmüş. O şekilde yani böyle çeşitli rivayetler var. Siz yani hangisine <laughs> inanmak isterseniz inanın. Ben bilmiyorum, hepsi de gerçek olabilir. O devirde yaşamadığım için hiçbir fikrim yok. Ama ateş yakmak zordur ve ateş nankör bir elementtir yani. Beslemen gerekir. Hava vermen gerekir. Ya aslında ateş bir kız gibidir yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sürtünme sonucunda kıvılcım elde ettim ve kıvılcımı aşağı düşürmesi bayağı zamanımı aldı. Eğer bu kıvılcımı kaybedersem büyük ihtimal ateşim sönecek ve söndü. Söndü mü? Söndü. Ve işlemleri bir daha başlayacağım. Gördüğünüz gibi bir daha oldu ve bir daha söndü. Neyse bir daha başlayalım. En baştan. Oh. Tabii biraz zaman alan ve baya baya insanı mundar eden bir iş. Yani külün şuraya düştükten sonra hani hava yani kaldırmam lazım. Külü elde edebiliyoruz. Ateşi elde edebiliyoruz. Ama hani canlandıramıyorum. Acaba bitkiler kuru, tam kuru istediğim şekilde ama olmayan şey ne? Onu düşünüyorum şu anda da. Bir daha deneyeceğiz bakalım. Hadi bismillah.
Gördüğünüz gibi ateşi elde ettim. Ve bu ateşi kuru çalı ve çırpılarla yakmak kaldı. Yaktığımız zaman da, kusura bakmayın nefessiz kaldım. Gördüğünüz gibi ateşi elde ettim. Aşırı derecede nefessiz kaldım. Onu üfleyip canlandırmak için. Bu videoda bu kadar. Gelecek videolarda nasıl doğada ok yapılır onu göstereceğim sizlere. Ateş sönmesin. Tamam, devam et. Evet. Önemli olan burada ufacık bir kıvılcım elde etmekti. Kıvılcım elde ettikten sonra geri kalan ateş rahat bir şekilde ortaya çıkıyor. Odunları önemli olan sürttürürken o ilk dumanı gördüğünüz zaman durmayacaksınız. Birazcık daha devam edeceksiniz ve küllerin birleşmesi lazım olacak. O küller çoğaldıkça, yani şu şekilde gördüğünüz gibi sadece kısa bir tutuşmayı sağlayacak şekilde otlu bitkiler kullanarak ateşi yakabilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.